Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere düz örgüde baykuş yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi alt kısımda burguları yaptık. Ayak kısmı bu. Aynı burgudan yukarıya da yapacağım. Şimdi direkt burgu yapılışına geçiyoruz. Kenardan 2 ilmek tersi yaptıktan sonra burada 4 ilmek sağda, 4 ilmek solda olacak şekilde 4 4 yani 8 ilmekten bir burgu yapıyoruz. İçten dışa bu şekilde açarak burgu yapıyoruz. Örgünün başlangıcında da aynı işlemi yaptık ayağı yaparken. 4 ilmeğe 4 ilmek, 8 ilmekten tek burgu. Bakın içteki 4 ilmeği sağa aldık. İlk olarak bu 4 ilmeğimizi örüyoruz düz örgü şeklinde. İkinci olarak da kenardan ortaya aldığımız 4 ilmeği örüyoruz düz örgü şeklinde. Şimdi ortada bakın son kenardaki 2 ilmeği bırakacağız. Aynısını tekrar bir kez daha yapacağız. 3 ilmeği atlıyoruz. Yani daha doğrusu bu 3 ilmeği düz öreceğiz iki burgunun arasında. Yani iki burgunun ortasında bir 3 ilmek boşluğumuz var. Şimdi burada bakın 4 ilmeği atlayıp diğer ikinci 4 ilmeği sağ şişimize takıyoruz. İçten dışa doğru ikinci burgumuzu yapıyoruz burada. Sıra başında da yaptık 8 ilmekli burgu. Sıra sonunda da yapıyoruz. Bunlar şimdi baykuşun gözlerini oluşturacak. Gözlerini oluşturacak olan ilk burgular. 4 sıra sonra aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şimdi bu içten dışa doğru açtığımız 4 ilmeğin önce arkadan gelen 4'ü ördük. Sonra önden giden 4 ilmeği örüyoruz. Baykuşumuz toplamda 3 defa yapılan burgudan oluşuyor. Yani ayak kısmında bir sıra burgu yaptık. Göz kısmında 2 defa burgu yapacağız. Şimdi bakın ayaklarını yaptık. Gözlerin birinci burgusunu yaptık. 4 sıra sonra ikinci burguyu yapacağız. Yani iki burgunun arasında 4 sıra yapınca orası baykuşun gözleri olmuş oluyor. Şimdi arkadan kenardaki ilmeklerimizi ördükten sonra komple tüm ilmekleri ters örgü yapıyoruz. Bu şekilde arkadan ters gidiyoruz. Önden düz geleceğiz. Arkadan ters, önden düz gelip arkadan ters şeklinde toplamda 4 sıra ördükten sonra ikinci burguyu kuracağız. Her iki burgunun arası da baykuşun gözleri olacak. Ayak kısmında sadece bir sıra burgu yapıyoruz. Göz kısmında iki sıra burgu yapıyoruz.
Evet. Şimdi 4 sırayı yaptık. Bakın önden 2 sıra, arkadan 2 sıra şeklinde 4 sıra yaptıktan sonra gözün ikinci burgusunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. atlıyoruz. 1, 2, 3, 4. yani 4 ilmeği sağ şişe takıyoruz. Yine aynı şekilde içten dışa burgu yapıyoruz. Sürekli olarak içten dışa burgu. Herhangi bir değişiklik yok. Evet. Şimdi önce bu ilk içten dışa aktardığımız 4 ilmeği düz örüyoruz. Sonra arkadan öne doğru getirdiğimiz 4 ilmeği düz örgü yapacağız. Toplamda 8 ilmekten bir burgu oluşturuyoruz. Bakın burası göz olacak. Şimdi 3 ilmek düz örüyoruz ve ikinci burguyu yapıyoruz. Yine içten dışa burgu. Herhangi bir değişiklik yok. 4 ilmek burada içten dışa aktardık. Arkadan gelen ilk 4 ilmeği örüyoruz. Bazen örgüyü örerken görüntü açısından çıkıyor elimiz. Bunun için özür dileriz. Evet, şimdi ikinci 4 ilmeği de ördük. Kenar ilmeklerimizi örüp tamamladık. Yani baykuşun gözleri de bitmiş oldu böylece. Bakın ayak kısmında bir sıra burgu, göz kısmında iki sıra burgu yaptık. Göz kısmındaki iki sıra burgunun arasında 4 sıra düz ördük. Şimdi son bir kez daha arkadan bir sıra ters yapalım ki belirgin olsun. En son bittikten sonra da göz yerlerine isterseniz hazır göz kullanabilirsiniz. İsterseniz uygun renkte düğme kullanabilirsiniz. Ben burada şimdi size düğmeli olanı göstereceğim. Evet. Bakın tamamlandı. Şimdi üzerine gözleri koyuyoruz. Bakın bu şekilde ben düğme tercih ettim. Şu an elimde hazır göz bulunmadığı için düğmeleri tercih ettim. Bakın boşluğa dikmeden sadece koyduğumuz halde bile nasıl da baykuşumuz ortaya çıkmış oldu. Evet, son olarak gözleri de gösterdiğimize göre videomuzu burada sonlandırabiliriz. Arkadan ve önden görüntüsü gayet düzgün, hem battaniyelerde hem de birçok örgüde tercih edilebilir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.